Şimdi Van'ı da ilgilendiren ekranlarınıza Siirt'ten bir haber getireceğiz sevgili izleyiciler. Yol çalışmalarına ağırlık verilen bölgede geçit vermez dağlarda ulaşımı kolaylaştırmak için yol yapım çalışmaları devam ediyor. Yapılan yol çalışmalarının sonunda Van-Siirt arası ulaşımın kısalacağı bekleniyor.
Güvenlik güçlerinin kararlı mücadelesi sonucu bölge artık yatırımlarla adından söz ettiriyor. Yol çalışmalarına ağırlık verilen bölgede geçit vermez dağlarda ulaşımı kolaylaştırmak için yol yapım çalışmaları sürüyor.
Şu an çalıştığımız bölge kilometre otuz dokuz.
Siirt'in Pervari ilçesine bağlı Ekindüzü İğneli Güvenlik Yolu hizmete girdi. Çalışmaları yerinde inceleyen Siirt Valisi ve Belediye Başkan Vekili Osman Hacı Bektaşoğlu yetkililerden bilgi aldı.
Pervari ilçemizde önce Ekindüzü, Gürzova, İğneli yolumuzu e, yol inşaatı tamamlandı. Onu hep beraber gördük. E, yirmi iki kilometre ama diğer kılcallarıyla, kılcal yollarla üst bölgesi o yaklaşık otuz kilometrelik bir e, güvenlik yolu e, inşaatı tamamlandı. Şimdi de Doğan Pervari yolunu, güvenlik yolunun inşaatını e, görüyoruz. O inşaatımızın şantiyesindeyiz. E, Doğan Pervari yolu yaklaşık e, elli iki buçuk elli üç kilometrelik bir yol. E, İnşallah önümüzdeki e, bahar Mayıs ayında e, yirmi iki yirmi üç kilometrelik e, kısmı e, tamamlanmış olacak.
Yapılan yol çalışmalarının sonunda Van-Siirt arası ulaşımın kısalacağı ise merak ediliyor.